Merhabalar, yeni bir yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Almanya'nın zorunlu askerlik kararını ve NATO'ya barış ödülü verilmesini konuşacağız. Almanya'da uzun süreden beri askerlik zorunlu olsun mu olmasın mı tartışması yapılıyordu. Bu tartışmalarda hükümet partileri arasında değişik görüşler vardı. Hristiyan Demokratlar tamamen zorunlu hale getirilsin diyordu. Sosyal Demokratlar ise gönüllülük yapalım diyorlardı. Bu tartışma e, koalisyon hükümetinin kurulduğu Mayıs ayından bu yana sürüp devam ediyordu. Çünkü e, Mayıs ayında e, koalisyon pro- protokolünde de en sonunda aslında zorunlu askerlik değil bir gönüllülük üzerine anlaşmaya varılmıştı. Daha sonra Ekim ayında e, hükümetin kendisi de hem de Savunma Bakanlığı'nda bir toplantı yapmıştı. O toplantıda da alınan kararda zorunlu askerlik yoktu, gönüllülük vardı. Ama bu durum Hristiyan demokratları pek memnun etmedi. Başbakan Merz'ten tutalım da diğer siyasetçilere kadar, başta da Dışişleri Bakanı Wadephul olmak üzere bunlar itiraz ettiler. Çünkü yeni modelle istenilen iki yüz altmış bin asker sayısına ulaşılmasının mümkün olmadığını söylüyorlardı. İşte bu itirazlardan sonra yeni bir anlaşma sağlandı ve bu anlaşmaya göre bir Ocak iki bin yedide doğanlar, yani ondan sonra doğanlar gönüllü, bir Ocak iki bin sekizden sonra doğan bütün erkekler ise zorunlu ask- olarak askerlik şubelerinde muayene yaptırıp askere uygun olup olmayacaklarını bildirecekler. bir Ocak iki bin sekizden sonra doğan kadınlar da gönüllü olarak muayene yaptırılıp askerliğe uygun olup olmayacaklarını onlar da tespit edebilirler. İsterlerse kadınlar da askerleri, askerliğe alınabilir. Hükümet partileri arasında bu kadar tartışmaya yol açan önemli mesele tabii ki iki yüz altmış bin sayısının hem de NATO tarafından dayatılan istenilen iki yüz altmış bin sayısının tutturulması. Tartışma sırasında özellikle gönüllülük temelinde iki yüz altmış bin sayısının tutturulmaması durumunda ne olacağı belirsizdi. Özellikle Hristiyan Demokratlar bunu söylüyordu. Çünkü gençler, gençler içerisinde çok da istekli şekilde askerliğe gidelim diyen yoktu. Bundan endişe duyarak bunun zorunlu hale getirilmesini istiyorlardı ve böylece tartışma başlandıktan sonra şu anki uygulamaya göre Zorun, gönüllü olarak başvuranlardan eğer iki yüz altmış bin sayısı tutturulmaz ise o zaman kalan sayı için e, başvuran askerler içerisinde kurayla zorunluluk uygulaması getirilecek. Yani örnek diyelim e, ihtiyaç duyulan seksen bin asker için eğer elli bin kişi gönüllü olarak başvuru yaptıysa geri kalan otuz bin için zorunlu kurayla askere götürülecek ve bundan kurayla çıkanların da itiraz etmesi mümkün değil. Şimdi bunu tabii ki gönüllülük esasını özendirmek istiyorlar. S P D özellikle bunu çok söylüyor. Nasıl özendirecekler? Askere gidecek olanlara brüt iki bin altı yüz euro paranın verileceği, bir de ehliyeti yoksa normal araba ehliyeti ve de ağır vasıta ehliyeti yapabilirler diyorlar ve bu vaat olarak gösteriliyor. iki bin altı yüz euro başta brüt, çünkü bunu dikkat, dikkatinizi çekmek isterim. Brüt olarak e, öneriliyor. Bu ilk başta çok fazla para gibi geliyor gençler için ama bunun net karşılığı ise yaklaşık olarak bin sekiz yüz euro Almanya'da. Eğer e, kışlada kalmayacaksanız, bir askeri, askeri ait lojmanlarda kalmayacaksanız, kira ödemeye devam edecekseniz bin sekiz yüz euronun size yetmeyeceğini bilmeniz gerekiyor ve yetersiz tabii ki hayat koşulları, ama şimdi parayla e, adeta gençleri, özellikle meslek yeri bulamayan, işsiz kalan gençleri böylece motive etmek istiyorlar, askere özendirmek. E, tabii ki başta gönüllülük esasını savunan Savunma Bakanı Pistorius durumdan memnun. Sonuçtan çok memnunum ve bunun istenilen asker sayısının tutturulabileceğini söylüyor. Peki Almanya neden bu kadar acele ediyor? Neden asker sayısını bu kadar arttırmak istiyor? Tabii ki hedefte Avrupa'nın en büyük askeri gücü olmak var. Zaten askeri gücünü arttırmak için e, bütçeden büyük miktarlarda paralar ayrıldı. Yani e, askeri teçhizat için kesenin ağzı açıldı ama bir de insan gücü gerekiyor. İşte bu insan gücü için de zorunlu askerliğin önünü açtılar. Tabii ki zorunlu askerlik konusunda Almanya'da gençler o kadar da istekli değil. Daha önce de pek çok kez e, hem röportajlarda hem de değişik açıklamalarda gençler ve gençlik örgütleri e, asker, zorunlu askerliğe karşı çıktılar. Net bir tutum aldılar ve askerliğin okullarda bir askerliğin propagandası yapılmasına karşı kampanyalar düzenlediler ve e, birçok son aylarda özellikle e, vicdani retçi olmak için ya da vicdani nasıl vicdani retçi olunur diye danışma kurullarına, değişik derneklere başvuran gençlerin sayısının da fazla olduğunu belirtmemiz lazım. Bu nedenle Hükümetin ortaklarının endişesi ve korkusu boşuna değil. Çünkü onlar gerçekten de gönüllü bir şekilde bu ülkenin gençlerini e, savaşa, e, militarizme, askere götüremeyeceklerinin farkındalar. Bu nedenle zorunluluk tekrardan gündeme getiriliyor. Burada tabii ki S P D'nin iki yüzlü bir siyaset izlediğini söylememiz lazım. Baştan beri İsveç modeli gönüllülük esasının propagandasını yaptıklarını halde sonunda Hristiyan demokratların dediklerine geldiler. Onlara adeta teslim oldular ve zorunlu askerlik arka kapıdan geldi. Yani direkt e, hemen yasada zorunlu askerlik uygulamaya girecek denilmiyor ama zorunlu askerlik dolaylı ve dolambaçlı da olsa Almanya e, için yürürlüğe giriyor. Hükümet bu konuda kararını aldıktan sonra mecliste tartışması yapılacak. Meclisin tartışmasından sonra konuyla ilgili bir yasal düzenleme hazırlanacak ve bu yasanın da e, önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi altıda yürürlüğe girmesi bekleniyor. Tam bir gün veri, verilmiyor. Yani hangi ayda başlanacağı konusunda net bir bilgi yok ama iki bin yirmi altıdan itibaren Almanya'da zorunlu askerlik uygulaması başlayacak diyebiliriz ve burada tabii ki NATO'nun rolünü özellikle belirtmemiz lazım. Çünkü NATO Almanya'ya sürekli askeri harcamalarını dayatıyor, arttırmayı dayatıyor, e, asker sayısını arttırmayı dayatıyor. Şimdi bu NATO'ya Westfalya Barış Ödülü verildi. Hem de transatlantik ilişkileri birlikteliği gösterdiği için. Ya bu NATO'nun bir savaş örgütünün olduğu biliyoruz ve ayrıca Nobel Barış Ödülü de kısa bir süre önce Venezuela Maria Corina Machado'ya verilmişti. O da savaşçı ve gerici bir siyasetçi ve muhaliflerin sesiydi. Trump hayranı, İsrail'in Gazze'de yaptıklarını destekleyen, Amerika'nın Venezuela'ya e, askeri müdahalede bulunmasını alkışlayan bir siyasetçiye Nobel Barış Ödülü verilince o zaman aslında mezhepler arası çatışmayı da sonlandıran Westfalya Anlaşması'nın için bir barış anlaşmasına bir adına verilen ödülün bir savaş örgütüne verilmesi de gerçekten de günümüz dünyasında siyasetin ne kadar çirkinleştiğini gösteriyor. Zaten bu ödülü verenler de tabii ki e, bu siyaseti izleyenler, yani bu savaş ve militarist politikaları hayata geçirenler. Westfalya Barış Anlaşması'nı e, NATO'ya verilmesinin altında kimin imzası var diye baktığımızda Başbakan Friedrich Merz jüride. Yine Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier bu jürinin içerisinde yer alıyor. Keza e, Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı e, jürinin içerisinde. Cem Özdemir var.
Jüride yer alanlar ve ödül olarak da yüz bin euro veriliyor. NATO zaten devasa askeri bütçesiyle e, sürekli askeri harcamaları arttıran, iki bin otuz beşte otuz beşe kadar e, üye ülkelerin aidatlarını, daha doğrusu e, gayri safi milli hasılalarının yüzde beşini askeri harcamalara arttırmasına karar veren bir NATO'dan söz ediyoruz. Ve bu savaş örgütüne Almanya'da Westfalia Barış Ödülü'nün verilmesi aslında e, bu verenlerin barıştan ne anladığını bize gösteriyor. Barıştan değil aslında savaşı anlıyorlar ve bu nedenle savaş politikalarına destek veriyorlar. Savaş politikalarının propagandasını yapıyorlar ve bunu daha da meşrulaştırmak için çaba sarf ediyorlar. Ama Almanya'da güçlü bir e, savaş karşıtı hareketin olduğunu da belirtmemiz lazım. Gençlik içerisinde bu etkili. Yine geçtiğimiz hafta Kassel'de Almanya Barış Konseyi toplantısı yapıldı ve e, e, beş yüz kişinin katıldığı bu konferansta gençlerin katılımı da öncekilere göre dikkat çekiliyordu. Bütün bu savaş politikalarına karşı tabii ki toplumda var olan e, barış yanlısı düşünce, eğilim, eylemler de önümüzdeki dönem sürecek. Onun için e, önümüzdeki sürecin e, bu iki güçler arasında bir taraftan savaş ve militarizm yanlısı olanlar, diğer taraftan ise tabii ki savaşa ve militarizme karşı mücadele eden güçlerin e, karşı karşıya geldiği, her alanda karşı karşıya geldiği bir süreç olarak karşımızda duruyor. Tabii ki Türkiye kökenli göçmenler, özellikle göçmen gençler de bu süreçte dikkatli ve duyarlı olması lazım. Yani askere iki bin altı yüz euro vererek askere çağırmanın aslında askerin bir savaş olduğunu, bir oyun olmadığını, askeri silahların da bir oyuncak olmadığını bilmemiz lazım. Bu nedenle e, savaşa alanlar öncelikle yoksul emekçi çocuklarını savaşın ön cephesine gönderdiklerini biliyoruz. Irak'ta ve Afganistan'da Amerika bunu yapmıştı. Almanya'da şu anda biliyorsunuz Litvanya'ya beş bin kişilik bir e, askeri üs kurdu. İşte alacak olan gençlerin büyük kısmını bunlar savaşın ön cephesine göndermek için hazırlıklar yapıyorlar. Bu nedenle dikkatli olmak lazım ve savaşa karşı, militarizme karşı bir mücadele yürütmek lazım. Askeri harcamalara ayrılan bütçeler ve paralar sosyal alanlara, eğitime, sağlığa verildiği takdirde bugün meslek yeri bulamayan, işsiz kalan gençlerin askerliği bir meslek olarak seçmelerinin ihtiyaçları kalmayacak. Rusya'ya karşı yürütülen bu propaganda üzerinden de bir güvenlik sendromu e, e, yaratılmaması gerekiyor. Sanki Rusya bütün her şeyi bırakmış, Almanya'ya saldıracak, Avrupa'ya saldıracak ve bu bunun üzerinden toplum yeniden savaşçı militarist politikalara yedekleniyor. Bunun propagandası yapıyorlar.
Buna karşı tabii ki her zaman olduğu gibi mücadele etmekten başka seçenek yok diyelim. Bugünkü yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Sizler de yayınlarımızı paylaşırsanız memnun oluruz. Daha sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.